Sen yarim idun, sevduğum idun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idun. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık biz sözümüzü. Dilerim ki beni hiç unutmayasın. Ölene kadar hep benim yarim olasın.
Seni hiç terk etmeyeceğimi söylesem beni sevebilir misin? Seni seviyorum.
Ben de seni.
Sen yarim idun, sevduğum idun. Ölesiye sevdim seni, her şeyim idun. Kader böyle ayırdı bak yollarımızı. Ne yapalım, kuramadık yar yolumuzu. Görüyorum bu aşk beni, seni de yakar. Ayrı düştük seninle yaş sonsuza kadar. Unutamam artık seni, hep seviyorum. Senin için, senin için yar öleyim.